Merhabalar, Grand Slam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bundan sonra her yarış haftasında düzenli olarak yapacağımız Sıcağı Sıcağı programının ilk bölümünde sizlerleyiz. Yanımda her zaman olduğu gibi Asım var. Asım'cığım merhaba öncelikle.
Merhaba Arda.
Bugün Macaristan'da güzel denebilecek bir yarış seyrettik. Tabii ki de güzel olmasını sağlayan belli başlı sebepler vardı. Ama genel olarak ortalamanın üzerinde izlemesi keyif veren bir yarıştı. Özellikle birinci ve dördüncü viraj arasında bayağı güzel ataklar ve geçişler seyrettik. Şimdi öncelikle yarış öncesinde bir olay oldu biliyorsun. Verstappen süspansiyonunu parçaladı. Parçaladı demeyelim de hasar verdi diyelim. Kanadını da kırdı aynı zamanda. Bu kazayı nasıl değerlendiriyorsun? Öncelikle hani yarışa başlamadan önce yarış öncesindeki bu olayı konuşalım istiyorum.
Şimdi bu tip büyük pilotların böyle hatalar yapması biraz enteresan. Yani Verstappen ne kadar hala genç de desek artık 5. 6. sezonunda bu tip amatörce hataları yapmasını hoş karşılayamayız. Ama şunu da örnek vereyim mesela Alain Prost'un da böyle bir hatası var 80'li yıllarda. Çok detayını hatırlamıyorum ama bir yarışın özetine bakarken denk gelmiştim. Formasyon turunda dışarı çıkıyor ve geri getiremiyor arabayı. Yarış başlamadan bitiyor kendisi için. Dolayısıyla böyle şeyler olabilir. Zaten Red Bull aracı bu sene çok konuşuluyor. Denge açısından çok güvenilir bir araç değil. O yüzden Verstappen'in de hani hatası tolere edilebilir bir hata.
Evet.
Zaten yarışta yaptıklarıyla bunu telafi etti. Red Bull mekanikerlerine gelecek olursak yani zaten her pit stopta falan 2,5 saniyenin altında, zaman zaman 2 saniyenin altına bile iniyorlar. Yine muazzam iş çıkartıp aracı yetiştirdiler starta. Helal olsun Allah.
Evet. Benim de yorumum biliyorsun bütün hafta boyunca Cuma ve Cumartesi günleri özellikle Red Bull yoğun bir denge problemi yaşadı. Zaten bundan önce de konuşmuştuk bu konuyu seninle. Ben açıkçası o kazayı ilk önce ona bağladım. Yani dedim ki muhtemel bir denge probleminden dolayı Verstappen de işte çıkış turunda hani biraz aracı zorlayayım, ne durumda olduğuna bakayım derken kontrolü kaybetmiş olabilir diye düşündüm. Ama tabii ki de yarışta gördüklerimiz bunu çok da doğrular nitelikte değildi. Ben de mekanikerlere bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bence yapılması çok zor bir şey yaptılar. Her mekanikerin her pit ekibinin başaramayacağı bir şey başardılar. Ve de dünden bugüne Red Bull aracında da bir gelişme olduğunu görmek açıkçası gelecek yarışlar için Verstappen adına bir umut verici bir şey bence. Çünkü biliyorsun dün araç yolda durmak konusunda pek istekli değildi. Ve Verstappen de sürüş tarzı olarak virajlardan hızlı çıkmayı seven bir isim. Bugün açıkçası Red Bull'un performansını tabii ki de Mercedes'le kıyaslayamayız. Bu mümkün değil. Dünya üzerinde şu an V11 ile hatta W11 diyeyim ama V11 fark etmez. O araçla yarışabilecek kapasitede bir araç yok. Dolayısıyla Verstappen bence bugün yapması gerekeni fazlasıyla yerine getirdi.
Daha detaylı şekilde değiniriz ilerleyen süreçte. Senin yarışla alakalı yorumun nedir? Yani yarışta göze çarpan olaylar hangileriydi senin için? Keyifli bir yarış mıydı? İzlerken ne düşündün? Ve Avusturya yarışlarını baz aldığımızda bu yarış nasıl bir etki yarattı sende?
Şimdi genel olarak Mercedes'i bir kenara bırakırsak ya da Hamilton'ı bir kenara bırakırsak birbirine çok yakın pilotlar vardı. Aslında ön tarafta fark biraz açıldı. Verstappen, Stroll, Bottas o grup böyle bir koptu ama onun dışında yarış performansı anlamında Ferrari olsun, Racing Point olsun, Haas, Renault, Haas biraz gerideydi ama işte Renault, McLaren hepsi birbirine çok yakındı. Özellikle yağmur durduktan, yani yağmur zaten yoktu da pist kuruduktan sonra lastikleri değiştirince grid birbirine girdi tamamen. Haas'lar üst tarafa yükseldi. İşte Ferrari'ler ortalara yerleşti falan filan. Burada garip bir rekabet izledik. Aslında öne çıkmasını beklediğimiz Perez gibi, belki Albon gibi, çünkü Red Bull'un hızlı olmasını bekliyoruz. Buna rağmen bunu tam olarak başaramadılar. Bu açıdan aslında keyifli bir yarış izledik. Bir tek Grosjean çok aşırı yavaşladı. Çok geri kaldı. Ama onun dışında sürekli her şeyde bir atak vardı. Her turda bir atak vardı.
Benim yarışla alakalı görüşlerim, öncelikle yarışın başındaki o değişmek üzere olan hava şartları zaten pilotları biliyorsun ilk 5 tur içerisinde sık sık pite soktu ve farklı lastik tercihlerini gördük sürekli olarak. Bu karmaşa da biliyorsun ki Haas'larda 3 ve 4. sıraya yerleştiler. Tabii ki de orada tutunmaları çok mümkün değildi. Yani Haas'ın bu seneki aracı tıpkı geçen seneki araçları gibi pek de iç açıcı değil. Ama ona rağmen Magnussen bence bugün yarışta çok iyi bir iş başardı. Yani Grosjean dedin, geride kaldığını söyledin Grosjean'ın. Şimdi Magnussen dağınık araçlarda Grosjean'a göre çok daha iyi bir pilot. Yani bu zaten inkar edilemez bir gerçek. Dolayısıyla Magnussen aracıyla verdiği savaşı kazandı ve Haas'a bu yılın ilk puanlarını getirdi. Bunu bu açıdan kutlamak lazım. Mercedes konusunda ise aslında yorum yapmaya bile gerek yok. Hani çok başka bir ligde yarışıyorlar. Lewis Hamilton'ı geçebilecek ne bir araba, ne bir insan, ne bir pilot göremiyorum şu anki durumda. Hani Bottas sene başında umut verdi ama ben senenin ilerleyen bölümünde hani Lewis Hamilton'ın yata yata şampiyon olacağı görüşündeyim. Bu performansı sürdürürse. Yani bir hırs küpü yarışın son turlarında sadece bir puan için bile o riski aldı. Şöyle bir şey var. Sanıyorum 6 veya 5 tur kala girdi pite ve Verstappen'in arkasında dahi dönseydi hani bir hata ile bir 5-6 saniye sürecek pit stopla bir tur içerisinde Verstappen'i geçebileceğini hepimiz biliyorduk. Dolayısıyla Lewis Hamilton yine yapması gerekeni yaptı. O mental açıdan yenilmez, bileği bükülemez Hamilton. Arabayla bütünleşmiş Hamilton. Yapması gerekeni yaparak yarışı çok rahat şekilde kazandı. Tebrik etmek lazım. Verstappen beni biraz şaşırttı çünkü dediğim gibi Red Bull bu hafta sonu bayağı bir soru işaretiydi. Özellikle de yarışın başında yapılan kaza. Acaba dedim Red Bull bugün pistte durabilecek mi?
Beni bu açıdan çok da açıkçası şey yapmadı. Yani umut vermedi Red Bull bana ama Verstappen'in daha yarışın başında ikinciliği almasıyla beraber zaten oraya çekiç attığını gördük. Bir daha da şey yapmadı. <clears throat> Geriye düşmedi. Bence Bottas'a karşı bir direniş göstermedi aslında. Sadece Bottas'ı güvenli mesafede tutacak tur aralıklarını yakalamayı başardı. Geçen sene biliyorsun bir benzerini seyretmiştik Hamilton'a karşı ve Hamilton çok daha iyi turlarla gelip Verstappen'i geçmişti birkaç tur kala. Benim şaşırdığım nokta acaba orta lastikleri mi yoktu da Bottas'a şey taktılar? Sert lastik taktılar. Ona açıkçası şaşırdım. Yani son 20 tur kala orta lastik takılmasını beklerdim. Acaba lastik mi bitti? Çok bilmiyorum açıkçası.
Olabilir.
Çünkü beni düşündüren tek nokta o. Yani neden sert takıldığına çok anlam veremedim. Bottas da ya kötü bir start aldı. Yer kaybetti. Açıkçası bugün Bottas için başarılı diyemem.
Bottas, bilmiyorum dikkat ettin mi?
Verstappen'i
Jump start yapıyor aslında. Bir tık erken.
Evet, öyle bir şey var. Vettel de zaten bu konuda uyarıyı yaptı. Ya anlamadım. Yani Vettel'in farkındalığına hayranlığım buradan geliyor aslında. Yani sen nereden gördün Bottas'ın şey yaptığını?
Bir de Vettel 5. değil mi? Ya çaprazında önünde değil yani.
Yani beşincisin sen. Nasıl anladın onu be adam? Nereye bakıyorsun sen? Hani kendi arabasına da bakmıyor adam.
Önünde olsa
İlginç bir durum.
bak, önünde olsa okey. Çaprazında olan bir pilotun startını dikkat etmesi enteresan. Ama gözüne de çarpar belki. Yani bilmiyorum. Hani bir adım ileri gitse böyle
Ya işte o çok incelenmesi gereken bir şey aslında.
falan.
Jump start mı yaptı yoksa ışıklar söndükten sonra hızlanamadı mı? Ani vites mi attırdı? Ben onu çok anlayamadım. Ama hani ışıklar...
Aynen. Zaten ceza çıkmadı henüz. Yani
Ceza çıkmadı, inceleme de gelmedi herhangi bir şey. Ben bir şey göremedim, bildirim göremedim onunla alakalı. Ama Bottas için konuşacaksam bugün yani orta seviye bir performans sergilediğini düşünüyorum. Yani startta zaten kaybetti. Ondan sonrasında da hani Verstappen'i zaten yakalasa da geçmesi çok kolay değil açıkçası. Yani Verstappen'in geçen haftalarda Avusturya'da gösterdiği direnişi baz alırsak böyle dar bir pistte, geçmesi daha zor bir pistte çok daha etkili bir savunma yapacağını düşünüyorum. Ama yine de bir türlü o geçiş mesafesine de gelemedi. Yani Verstappen'e ciddi bir atak yapabileceği mesafeye de sokamadı kendini. Hiçbir zaman yani şeyi izlemedik. Bir atak yaptığını seyredemedik. Bir direniş de seyredemedik. Dolayısıyla yani bekleneni bence Mercedes açısından veremedi. Ama Lewis Hamilton açısından Bottas'ın bugünkü performansı tabii ki de bir avantaj haline geldi. Verstappen konusuna zaten değindik. Bence gayet iyi bir yarış çıkardı.
ben Bottas'tan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet, buyurun.
Bottas önü açık olduğu zaman fena bir pilot değil. Güzel sürüşler çıkartıyor. Lider olduğu zaman iyi götürdüğü yarışlar var. Tek turda zaman zaman Hamilton'ı zorluyor pole için. Pole aldığı yarışlar da var. Ama önü kapalı olduğu zaman birine atak yapması gerektiği zaman çok bence başarısız bir pilot. Bunu sadece bu yarış için söylemiyorum.
Kesinlikle öyle.
2019 Monza'yı da örnek verebilirim. 2018 Bahreyn'i de örnek verebiliriz. Vettel'in 40 turluk lastikli Vettel'i geçemedi ki Bahreyn gibi bir pistte geçemedi.
Yani
Bugün de hani o kadar emindim ki yani Verstappen'in geçemeyeceğinden ve altındaki araba da hani tarihin en dominant aracı, en hızlı aracı, en yakın rakibine 30-40 saniye fark atabilecek bir araç ve bu araçla
En yakın rakibi dediğimiz bir araç yok bence.
yok hani zaten de işte Verstappen'e kaç 25 saniyeydi, 27 saniyeydi pite gelirken ki muhtemelen sonuna kadar da zorlamamıştır Hamilton o aracı.
Evet. Yok yok, Hamilton'ın turlarına bakarsan şunu benim dikkatimi çekti.
Yani
Bir ara F1 TV'de onboard'dan açıp baktım. Şimdi biliyorsun ki sıralama turlarında biz Hamilton'ın 4. virajı tam gaz geçtiğini gördük. Yani bu nasıl olur ben hala inanamıyorum. Bu nasıl bir aerodinami? Ve Lewis Hamilton yarışta neredeyse her turda, ben 5-6 tur seyrettim. Ve o turların tamamında ben seyrettiğimde şey lastik vardı, orta hamur vardı kendisinde. Ve hep fren yaparak döndü. Çok sakin döndü orayı. Bir zorlama içinde değildi. Hani lastiklerini bütün yarış boyunca korudu. Çok rahat bir yarış çıkardı.
lastik aşınmasında fazla olduğu bir pist.
Yani çok rahat bir yarış çıkardı. Hiçbir şekilde zorlama gereği bile duymadı ki zaten şu anda Bottas'ın aynı araçta onun seviyesinde olmadığı da bariz bir şey. Yani dediğin gibi Bottas konusuna katılıyorum dediklerine. Gönül isterdi ki hani Verstappen'le Hamilton aslında izleyebilelim yan yana. Çünkü bence şu anda hani gridde master seviye diyebileceğim iki pilot Verstappen ve Hamilton. Yani keşke Bottas yerine onu izleyebilseydik ve ya da Russell da biliyorsun potansiyelli bir isim. Seneye Hamilton Russell nasıl olurdu merak ediyorum açıkçası ama Bottas'la bu işin olmayacağı, yani en azından Hamilton'ı zorlayacak bir isim anlamında olmayacağı bariz. Yani Hamilton'ın işine yarar Bottas takımda kaldıkça Hamilton şampiyonluklara uzanmaya devam edecektir. Schumacher'in rekorunu bu sene kıracak zaten.
Zaten muhtemelen. Zaten Bottas farkı ilk başta kapattığında bir iki tur sonra direkt pite aldılar. Çünkü ya açık konuşayım, takım da biliyor Bottas'ın atak yapamayacağını. Geçen sene aynı pistte Hamilton daha yakın araçlarla, Red Bull ve Mercedes'e kıyaslayacak olursak çok daha yakın araçlarla Verstappen'i çok uzun turlar boyunca kovaladı. Tabii pistte çok geçişe müsait olmadığı için ekstra pit stopla yarışın sonunda geçti.
Geçemedi. Verstappen güzel savunma yaptı.
Şimdi Bottas bu kadar hızlı bir araçla hem normal geçemiyor hem pite geliyor taze lastikle yine geçemiyor. Hatta atak bile deneyemiyor. Çok zayıf kaldı. Açık konuşayım yani Mercedes bu kadar önde olmasa Bottas'la bu iş yürümez. Ama araç o kadar güçlü ki hani pilota da çok fazla gerek kalmıyor.
Evet. Ya dediğin gibi şöyle bir şey var. Zaten hepimiz izledik, gördük. Lewis Hamilton her turda Verstappen'den yaklaşık olarak bir 0.2-0.3 saniye aldı. Yani her turda üstüne kattı, fark attı. Yani Bottas'sa dediğim gibi bir kez olsun atak deneyemedi ki genel olarak bu yarışta startta dahi olmak üzere hani Verstappen çok zorlanmadı. Startta rahat aldı. Leclerc'i de rahat geçti.
İkinciliği aldıktan sonra bence çok rahat bir yarış geçirdi Verstappen. Yapması gerekeni yaptı. Yani çünkü Verstappen için zaten zorlamak bir normal bir durum. Yani istediği turlar atıldı. Lambiase ona ne yapması gerektiğini söyledi ve o da yapması gerekeni yaptı. İyi bir performans gösterdi ve bence günün sürücüsü ödülünü almayı hak kazandı. Çünkü 7. sıradan başlayıp ikinci bitirdi. Soru işaretleriyle dolu bir otomobilde. Ben o açıdan hem Verstappen'i hem de 15 dakika gibi bir sürede o aracı yetiştirmeyi başaran mekanikerleri cidden tebrik ediyorum. Yani çok başka bir seviyede performans gösterdiler. Şimdi Albon'dan bahsedelim.
Albon'dan bahset biraz.
Albon'la alakalı biliyorsun dün bir takım söylentiler vardı.
Hatta sana şöyle orta açayım, sana oradan devam et. Albon Leclerc'e atak denerken uzun süre geçemeyince telsizden şöyle bir isyanda bulundu. Neden bana daha fazla güç vermiyorsunuz? Atak yapamıyorum diye serzenişte bulundu. Bunun üzerine bir tur sonra geçti.
Evet, bu serzenişten sonraki turda geçti zaten. Evet.
Yani dün de mesela bir şikayette bulunmuştu. Beni niye trafiğe yolladınız diye. Albon'la böyle sanki takım içerisinde bir gerginlik var gibi geliyor.
Ya muhtemelen şu an biz aslında seninle yine bu konuyu konuştuk. Diğer podcast'imiz yayınlandığı zaman arkadaşlar da görecektir. Albon üzerinde şu an sanıyorum bir kara bulut dolaşıyor ister istemez. Yani her ne kadar bu reddedilmiş olsa da bir Vettel baskısı olduğu aşikar. Yani şu anda Vettel'in Aston Martin'e mi Red Bull'a mı gideceği konusunda bir sürü spekülasyon var, bir sürü yalanlama var. Fakat bu ihtimal hiçbir zaman reddedilemez. Biliyorsun ki F1 tükürdüğünü yalama sporudur. Dolayısıyla Albon'un üzerinde bir baskı olduğu da bariz. Ama şimdi bence yarışta çok da kötü iş çıkarmadı. Yani Verstappen kadar bir şey yapmasını zaten kimse beklemiyor Albon'dan ama bence hani araçtan alabileceği verimi aldığını düşünüyorum. O güç modu meselesi ise evet dediğin gibi Albon'la takım arasında bir değişik bir durum söz konusu ama tabii ki takım için dinamikleri biz hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Mesela biz Multi 21'i 2013 Malezya'da öğrendik Multi 21'in ne anlama geldiğini. Mesela onu öğrendikten sonra bir yıl geriye gidip 2012 Brezilya yarışında da Mark Webber'e Multi 1-2 uyarısı gelmişti. Yani Multi 12. O zaman aslında anladık bunun ne anlama geldiğini. Yani dediğim gibi takımların kendi içlerinde farklı dinamikleri var. Geçen sene Gasly konusu çok tartışıldı. Bu sene hala tartışılmaya devam ediyor gerçi o konu. Çünkü Gasly'nin Toro Rosso ile gösterdiği performans ortada bu seneki AlphaTauri. Ya dolayısıyla takım içinde neler olduğunu, neler yaşandığını bilemiyoruz. Onunla alakalı biliyorsun çok ciddi bir tartışma da yaşandı dün. George Russell Albon'u aptal gibi gösteriyorlar dedi. Verstappen de buna karşı çıktı. Dediğim gibi biz bu noktada bence yorum yapabilecek konumda değiliz. Çünkü bilmiyoruz içeride ne yaşandığını, Albon'un nasıl bir baskıya maruz kaldığını veya Albon'la takım arasında nasıl bir ilişki olduğunu. O yüzden ben çok yorum yapamayacağım ama Albon yani bekleyenin üstünde bir performans gösterdi ve bence 5. sıra gayet Albon için yeterli bir sıraydı. Zaten Stroll çok iyi yarıştı bugün. Hazır gelmişken ona da değinelim. Stroll bugünün en rahat yarışan isimlerinden birisiydi. O da yapması gerekeni yaptı. Bence araçtan alabileceğin en iyilerinden birini aldı. Daha fazla zorlayabilir miydi bilmiyorum ama zorlasa bile ne Bottas'ı ne de Verstappen'i geçebileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla Stroll çok rahat bir dördüncülük aldı ve bence yine günün gizli kahramanlarından bir tanesi. En azından rahat kahramanlarından bir tanesi diyelim.
Doğru.
Bunun dışında sen yarışla alakalı diğer arka sıralardaki mücadele.
Ben Albon'la ilgili birkaç şey söyleyecektim.
Ha, buyur. Ondan sonra da biraz arka mücadele
Sonrasında olur.
onlardan bir şey yapalım, senden yorum alalım.
Şimdi Albon'la ilgili son yarış ve dünkü sıralama turlarından sonra garip yorumlar yapılmaya başlandı. Albon'un çok yavaş kaldığı, Red Bull seviyesinde olmadığı falan konuşuluyor. Fakat ben bunun tam tersini düşünüyorum. Albon zaten geçen sene geldiğinde de takıma hemen hemen aynı performansları gösteriyordu. O zaman tabii işte araca alışması gerekiyordu. Yeni bir takıma gelmişti. Bu tip adaptasyon problemleri olabilir. Ama hani şu anda da durum çok aşırı farklı değil. Yine Albon geçen sene ne yapıyorsa 5. 6. oluyordu, 4. oluyordu. Bu sene de aynı şekilde bu sıralarda dolaşıyor. Bugün de bir dakika fark yedi. Geçen hafta da 40 saniye fark yemişti Verstappen'den. Ama zaten geçen sene de bu farkları yiyordu. Ben Albon'un performansında çok ciddi bir yükseliş ya da alçalış görmüyorum. Albon aynı Albon. Red Bull aracının da aslında çok aşırı hızlı olmadığını ve bunun Verstappen'den biraz Verstappen'in ekstra yeteneğiyle aracı olduğundan daha hızlı gösterdiğini düşünüyorum.
Evet. Geçen sene de öyleydi ben.
Dolayısıyla hani Albon üzerindeki bu eleştirileri de biraz gereksiz buluyorum. Geçmişte yapılan övgüleri de biraz gereksiz buluyorum. Yani kapasitesi bu. Ama istikrarlı sürüyor. Yani bu bir gerçek. Yani takım ondan 5. olmasını istiyorsa 5. oluyor Albon. Podyum kovalıyor mu? Kovalıyor. Sıralama özür dilerim. Güvenlik aracı geldiği zaman, yağmur yağdığı zaman işte Brezilya örnek verilebilir buna. Bu seneki ilk yarış Avusturya örnek verilebilir. Podyum hatta galibiyet kovalayabilecek duruma geliyor. Bunları da alacaktı. Yani kendi hatası olmayan sebeplerle kaçırdı ikisini de. Ben aldı sayarım podyumları. Yani Albon istenileni yapıyor. Daha fazlasını beklemek kendisine de haksızlık olur. Zaten kapasitesi buydu. Formula 1'e gelmeden önce de bunu biliyordu Red Bull takımı. O yüzden yani fazla eleştirmeye gerek yok bence kendisine. Peki gerilerden konuşalım dedin.
Yani. Evet.
Mesela Renault pilotları kaldı aklımda. Ricciardo iyi bir yarış çıkardı. Orta sıralarda mücadele etti. Perez'in arkasında bayağı bir götürdü yarışı. Ama Ocon evet yine uzun bir ilk stint geçirdi.
Yine çok uzun bir ön bölüm attı.
Ama Ocon mesela 14. 15. Onunla ilgili var mı diyorum.
Yok yani ben o konu açıkçası yarış boyunca pek takip de etmedim. Ama yani yavaş kaldığını evet kabul etmek lazım.
Yavaş kaldı biraz.
Yani daha iyisini yapabilir miydi bilmiyorum açıkçası. Hani aracın uygunluğu ne derece iyi kendisine, araçla ne derece bütünleşebildi bilmiyorum. Ama Yani dediğim gibi o konudan yorum yapabilecek kadar bir veri göremedim bugün açıkçası kendi stratejisinde gelmedi.
Çok ekrana da gelmedi zaten yani.
Yani vasat bir performans gösterdi ki o kadar geride kaldı. Yani bunun belli başlı sebepleri olabilir. Aracı hala alışamamış olabilir. Macaristan pistinin aerodinamisi kendi ayarlarına uymamış olabilir. Ama onun yanında Ricciardo bence yapabileceği en iyi seviyelerden birini yaptı. Peki sen Leclerc hakkında ne düşünüyorsun bugün?
Yani Leclerc geçen sene de mesela Macaristan'da yarışırken yarışın sonlarında Vettel'den atak yemişti. Lastiklerini iyi koruyamamıştı. O aklımda kalmış benim. Bu sene de yine Macaristan'daki performansı çok iç açıcı değildi. Ama hani evet, puan alamadı ama stratejik anlamda da yani Leclerc'i öyle bir harcadılar ki önce yumuşak lastik taktılar.
Yani puan alamadı.
Aşınmanın çok fazla olduğu bir pistte. Lastikleri çok çabuk tükendi ve uzun sürede mücadele etti aslında o lastiklerle hem Albon'a karşı hem Perez'e karşı iyi savunma yaptı. Yani çok kötü bulmadım açıkçası performansını ama Vettel mesela daha iyi bir yarış geçirdi. Biraz stratejiye bağlıyorum. Çok fazla Leclerc'e suç bulamayacağım.
Ya bir de şöyle bir şey var. Hani Vettel stratejiye karışırken Leclerc pek karışmıyor.
Ama
Her şeyi takıma bırakan bir pilot. Aslında Ferrari'ye
yok ya, çok katılmıyorum ona. Ya Vettel tabii ki bu özelliğiyle öne çıkan bir pilot. Ama Leclerc de hani hiç karışmayan birisi değil bence. Bugün mesela birkaç kere
hiç karışmamaktan ziyade hani Vettel'e göre oranla çok az mücadele ediyor takımın kararlarına karşı.
doğru, orası doğru.
Yani Vettel'in takım kararlarını defalarca kez sorguladığını gördük ama hani Leclerc'in bu anlamda daha uysal olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de zamanla öğrenecektir Ferrari'nin strateji anlamında hiçbir zaman bir yol kat edemeyeceğini. Bu anlamda çok daha şey... Mesela bir örnek vermek isterim. 2019 İngiltere'de mesela Leclerc 3.lükten 6.lığa düşürülmüştü. Yani çok kötü bir yerde pite alınmıştı. Bir tur önceden alınması gerekiyordu. Ya da hiç alınmaması gerekiyordu. Mesela bu karara Vettel karşı çıkabilirdi. Keza bugün yumuşak takma işine kendisi karşı çıkabilirdi. Yani sorabilirdi bana ne takacaksınız gibisinden. Çünkü Vettel böyle kararları sorgulayan bir isim. Leclerc'te bu çok fazla göremedim ben. Tabii de zamanla gelişecektir. O yüzden dediğim gibi takımın stratejisine razı oldu ve bu strateji de kendisine yaramadı. Dediğim gibi bayağı bir mücadele etti aslında. İyi de bir direniş gösterdi ama o lastiklerle direnmek de çok mümkün değil. Dediğim gibi pist bayağı bayağı lastik yiyen bir pist ve Leclerc de lastik koruma anlamında çok henüz istenen seviyede bir pilot değil. Zaten geçen seneki Macaristan yarışında da benzer bir durum görmüştük lastik koruma anlamında. Ya bugün dediğim gibi hem kendisi araçta çok fazla boğuştu, hem stratejinin kurbanı oldu, hem de yani açıkçası potansiyelini pek de ortaya koyamadı. Yani bu durumda aldığı sonuç tabii ki de kendi açısından da takım açısından da hayal kırıklığıydı. Vettel dediğim gibi ona göre daha iyi bir yarış götürdü ama onun da Albon'a direnmesi zordu. Zaten direnemedi de.
Sonuç olarak bugün Ferrari iki motorlu araçta puan aldı. Birisi Haas, Magnussen, diğeri de Vettel, Ferrari. Yani iki Ferrari motoru bugün puan alabildi sadece. Ve bence Ferrari açısından yine oldukça vasat bir yarıştı. Evet, ikinci Avusturya yarışından iyiydi. En azından birileri puan aldı ama yani şu an Ferrari harcadığı paraya oranla performansı bence hiçbir şekilde kabul edilebilir değil. Yani gözler SF70 gibi bir tasarım harikasını arıyor açıkçası.
Ya Alfa Romeo da zaten 3 yarıştır rezil durumdalar açıkçası.
Puan alamadı yani. Kimi Raikkonen'in henüz puanı yok. Bu arada Raikkonen demişken kendisi de grid'e yanlış yerleşti. Doğru yerleşmediği için 5 saniye ceza aldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani Raikkonen tecrübesinde bir pilottan böyle bir hata ben gerçekten inanamıyorum hala.
Hakikaten enteresan bir şey.
Yani çok mu sıkıldı acaba yarışmaktan?
Valla
Ay sıçacağım yarışınıza mı dedi acaba artık?
ya bilemiyorum ki yani aklımdan ne geçiyordu ama hakikaten sinirlenmiş de olabilir yani. Benim ne işim var bu son sıralarda diye. Artık bir bıkkınlık gelmiş olabilir.
Yani çünkü beklenmeyecek bir hata kendisinden. Yani sonuçta şu an griddeki en tecrübeli isim kendisi. Bilmiyorum neden böyle bir durum gerçekleşti. Yani takımla alakalı bir durum da değil.
Ya olabilir.
Geçen sene mesela İtalya'da adama yanlış lastik takmışlardı herhalde. Yanlış lastikle mi Ha.
Evet, çok saçmaydı. Evet. Bildirilen lastikten farklı takmışlardı galiba.
Ondan dolayı ceza yemişti. Orada mesela takımın hıyarlığı da bugün tamamen hani grid'e yerleşmemek, yani Raikkonen ayarında tecrübesinde bir pilotun yapmayacağı bir şey. Hani açıkçası insan düşünüyor niye böyle bir şey yaşandı diye. O da günün farklı durumlarından bir tanesiydi. Yani genel bir değerlendirme yapacak olursak bence hani iyi denebilecek, doyurucu denebilecek bir yarıştı. İzlerken sıkıldığımı hatırlamıyorum. Özellikle 1 ve 4. viraj arasındaki bölümde güzel geçişler izledik, güzel ataklar izledik, güzel mücadeleler izledik. Yani bunu baz alırsak bence gayet doyurucu diyebileceğimiz bir yarıştı. Ben bu yarışa 10 üzerinden 7 veririm. Sen ne diyorsun? Senin son bir yorum alalım. Ondan sonra yavaştan kapatalım programı.
Yani dediğimiz gibi Mercedes'i bir kenara bıraktığımız zaman çok mücadele dolu bir yarış izledik. Özellikle orta sıralarda. Yani Bottas Verstappen mücadelesi görebilseydik belki bir tık daha güzel olabilirdi ama onun dışında hakikaten doyurucu bir yarış oldu. Ben de sana katılıyorum. Yani 7-7.5 bandında bir yarış. Öyle mükemmel de bir yarış değil. Çok daha iyilerini izledik ama en azından sıkıcı bir pazar olmadı bizim için. En iyi pilot, günün sürücüsü.
Ya ben günün sürücüsü yorumu tartışmaya açık olsa da Magnussen'le Verstappen diyorum. Çünkü Verstappen çok iyi bir start aldı. Yarış boyunca yapması gerekeni fazlasıyla yaptı. İyi bir performans gösterdi ve 7. sıradan ikinciliğe demirini attı ve orada kalmayı başardı. Magnussen de altındaki çöp arabasına rağmen bence gayet iyi bir performans gösterdi. Hatta performansının üstüne çıktı. Çünkü Haas çok dağınık bir araç. Çok yavaş bir araç. Hani zaman zaman Williams'la kapışan bir araç. O seviyede bir otomobil.
Dolayısıyla Magnussen ve Verstappen arasında kalsam herhalde %50-50 derim. İkisi de bence mükemmel iş yaptılar. Günün hayal kırıklığı bence Bottas.
Norris var bir de.
Norris de evet, o da ilk başta herhalde lastiğin kurbanı oldu.
Ben ya araçla ilgili falan bir problem olduğunu düşünüyorum ya. Çünkü ya Williams'la falan kapışıyordu.
Ben Norris'in startını inan takip edemedim bile. Yani bir anda çok gerilere düştü. Bir pite girme şeyi oldu, kargaşası oldu. Yarış başında bayağı bir şeyi kaçırdım aslında. Şimdi yarışın tekrarını da bir baştan izleyeceğim. Ama dediğim gibi Norris de dediğim gibi bugünün hayal kırıklıklarından bir tanesiydi. Ama bence hani işin boyutunu düşünürsek günün en büyük hayal kırıklığı tabii ki de Bottas'tı yani Mercedes açısından.
Doğru. Ben de günün pilotuna yani Magnussen diyebilirim. Gerçi oyumu şeyde Vettel'e verdim ama biraz acele bir karar oldu herhalde. O da işte ya o mücadeleden galip çıktı.
Ya Vettel yapması gerekeni yaptı. Tecrübesiyle kazandı.
Hani orada bir grup vardı. Gerçi Albon'a geçildi en son. Hani ben ondan önce kullanmıştım oyu ama genel olarak o da iyi bir yarış çıkardı.
Evet.
Ferrari'nin durumu göz önüne alınırsa.
Yani Red Bull bütün hafta denge sorunlarıyla boğuşsa da hala aerodinami olarak bence Ferrari'den çok daha iyi bir otomobil. Dolayısıyla Albon da bunu kullanarak Vettel'i bence gayet güzel şekilde geçti. Hatta Vettel geçilirken şey de yaptı yani dışarıda taştı. Çok derinden girdi viraja. Bence gayet iyi bir yarıştı dediğim gibi. Bu yarışla alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğim bir şey yok.
Yok, teşekkür ederim.
Yavaş kapatabilirim. Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere Asım'cığım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de.
Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.